Herkese selam arkadaşlar, ben Theoxa. Kanalıma hoş geldiniz. İyi ki doğdum bölümündeyiz.
Thought of something.
Biraz canım sıkkın çünkü şu anda bu bölüme vakıfım. 3 kere oynadım. Bu üçüncü. Kayıtta bir sıkıntı çıkıyor ve
Seen any trouble just yet?
bu niye bana rapor veriyor? Gerçi az önce de takıldım ben bunlara da. Kayıtta böyle sesim garip çıkıyor birader. Ondan ötürü böyle nasıl diyeyim, içim el vermiyor sesimin düzgün gelmemesini.
Hey, Slipped Carlo the bump? Yeah. Still blood in his veins.
Gördüğünüz gibi iç çakal bize böyle selam duruyor şu anda. Hayırlı nöbetler. Kaydettiğim zaman
First, we have to soften him up. Morello's got the cops, the politicians, even some judges in his pocket.
verdiğim tepkileri veremeyeceğim için çok üzgünüm.
We can't afford to buy them all off, so we need to scare them into abandoning Morello's sinking ship.
Mükemmel vuruşlar yaptım. İçinden geçtim ortalığın.
Off the right itching.
Ama abi olmayınca olmuyor.
The rest are going to red line sleeping with Morello. Ain't too good for their health.
First in line for the pine box is this asshole, Ghillotti.
Nasip buymuş demek ki. Öyle bakmak lazım olaya.
The counselor's still seeing red over his dead kid, so he's never going to turn on Morello.
Biz şimdi bir adam öldüreceğiz.
Christ. That guy's been giving us fits since Let me take care of him, boss.
Tanımadığımız bir adam yine. İki kere öldürdüm, hala tanımıyorum.
How do you think you're here?
İnternetten açıp bakmadım kim olduğuna.
Then he's got it all figured out.
The counselor is celebrating his birthday with a big shindig on a steamboat.
Şimdi bu üçüncü olacak.
He's pulling out all the stops. Booze, broads, fireworks.
Tanımadığımız adamı öldüreceğiz. Bu mafyada yükselmek için bunlar.
He's even giving a speech to the press.
Biliyorsunuz yani başarıya giden yolda
Security.
Just a normal detail, a few guys with Roscoe's.
her şey mübahtır. Bu düsturda yaşadığım için genel olarak oyunda da bu düsturda ilerleyeceğim.
One of the other fellas are gonna do dick to protect that piece of shit.
Okay.
Mafya oyunu olduğu için midir nedir?
I'll talk my way to the party.
Yani ben bayağı ciddiye alarak oynuyorum.
Keep doing his
Slow down, Junior.
Ciddi oluyorum.
Ghilotti's corrupt, but he ain't stupid.
Hani
His crew be searching everyone who comes on board, so you can't be carried.
bazı şeyleri alma gibi bir durum olmuyor.
So, what? Throw him overboard, see if he can swim.
Don't go getting creative on me.
Bir yandan sinirimi bozan başka bir şey daha var.
We're still going to shindig, for fuck's sake. You get on deck and make for the head.
Bu Sam ve Pauli denilen malla, iki mal var ya bizim halay ekibinden.
We got a janitor on our deck, and he's planted a revolver in the bathroom.
And then you just keep your heels.
Onlarla bu görevi yapacağız.
Mingle. Try not to look like a hatchet man until Ghillotti makes his appearance.
Yapacağız dedim yani görevi ben yapıyorum yine. Onlar işte yanında halay ekipliği görevini devam ettiriyorlar kenarda.
You wait for that bastard to start his speech, and only dead put one between his eyes.
And I'll fill you in on the rest of the details.
Şimdi burada adam öldürmek için beni görevlendiriyorlar.
Ghilotti's done, boss.
Gilotti Gilotti mi neyse artık nasıl okunuyorsa bunun adı.
You won't have to worry about him after tonight.
Bu adamı öldürmek için beni görevlendiriyor.
No doubt, Tommy.
Buona fortuna, Tom.
Ama beni alması için iki tane adamı görevlendiriyor. Yani mafyanın içerisindeki rolümün ne olduğunu anlayın diye anlatıyorum size.
Bizim köyde bir tane ev vardı bak. Onun da böyle merdivenleri cayır cuyur ötüyordu. Bunun da ötüyor. Şimdi hangisiyle gitsek? Şuradan araba alamayacağız. Göstermiyor. Bununla gidelim bari. Yakın diye biliyorum. Bir dakika, şunu kapatalım hemen. Sonra telif yiyorum ben. Ona da sinir oluyorum bir yandan. Çünkü mesela bu oyun oynanan bir oyun. Önceden oynanmış bir oyun. Benden önce birkaç tane adamın bu oyunda video çektiğini biliyorum mesela ben. Oğlum düzelsene. Alo. Nasıl ya? Sana al. Al al sana. Benden önce birkaç tane adamın bu oyun üzerinde video çektiğini biliyorum ben. Birkaç tane adam dediğim bir ton insan var da. Bu radyoda çalan müziklerden bilmem nelerden böyle telif yiyor. Bana böyle mesaj atıyor işte telif yedin, telif hakkı var, cart var, curt var. Ve bu olduğu için de mesela insanların önüne çıkmıyor bu video. O açıdan birazcık sıkıntı diyebilirim. Dönüşü iyi izleyin. Allah nasıl döndüm lan? İyi döndüm ha. Harbiden iyi döndüm. Şuraya geleyim. Arabayı park edeceğim. Yani adam olana çok bile. Genelde böyle bölümlere geldiğimde nerede neyin olduğunu bilmiyorum falan. Ama bu bölümü dediğim gibi iki kere oynadığım için neyin nerede olduğunu biliyorum.
You know how to drive that thing?
Ne yapacağımızı biliyorum.
I hope I do. What's gonna save your ass is Ghilotti's head is popped.
Onun için çok dolanmayacağım yani.
Sam's over by the dock buildings figuring out how to get you on board.
Birazcık hızlı bir bölüm olacak. Mendilini almaya gidiyor şu anda. Halay ekibinde mendil sallayan olmak zor iş kardeşim. Kendiniz de biliyorsunuz. Dayı niye pişik olmuş gibi yürüyor? Yani bir modellemelerde bir iplik var gibi.
No doubt in my mind. Who's done more?
Hafif. Geldik yine bizim dingilin yanına.
Like a guy with an invite.
I got friends. Just not these kind of friends.
Böyle salak salak espriler yapıyorlar.
Well,
Bu Tommy de bunlara dostum diyor.
there who works on the
Bir şey diyor. Bir tane işçiyi vurmuş.
something heavy.
Tuvalete atmış, bayıltmış.
Fine.
İşçiyi salın kardeşim.
I'll go find him.
Bu adamın ne suçu var mesela? Ben gireceğim diye oraya.
Ben ilk çektiğimde videoyu, bu üçüncü dediğim gibi, tekrardan kaçıncıya söylediğimi bilmiyorum. İlk çektiğimde bayağı dolanmıştım buralarda. Ama artık biliyorum neyin nerede olduğunu. Ne yapacağımızı da biliyorum. Sadece silahlı yerlerde birazcık tedirginim. Normalde tek tek geçtim ama şimdi belli olmaz.
Know you'd get a red top someday.
Çok böyle değişik bir ortamda savaşacağız çünkü.
So remember, play it cool. Knock the boys over the water, find Good job.
Planı anlatıyor bize. Planı ben size anlatayım.
Now if it don't get messed up, keep it.
Oğlum adamlar burada gerizekalı. Yapacağın işe tüküreyim senin ben.
Christ, you took your time.
Şimdi içeride bir tane hademe var. Biz onun yanına gideceğiz.
You think he's gonna pull this off?
Bu adam bize yardımcı olacak sözde.
Sure as shit gonna kill Ghillotti. But getting off that boat, well, he's gonna need a guardian angel.
Sonra biz tepeye gideceğiz. Bu adam konuşma yapacak. Konuşmasını bitirince havai fişekleri patlayacak.
Don't need no fucking angel.
Sonra biz bu adamı vuracağız.
Got us looking out for him.
Sonra oradan kaçmaya çalışacağız. Olayımız bu kadar basit. Olay çok basit. Kağıt üzerinde, teoride güzel bir olay. Ben de okey. Ama oyunda neler olacak göreceğiz. Uzun zamandır yoktum. Birileri demiş öldü.
You almost done?
Şimdi söyleyin.
Yeah. Just gonna go clean the bathroom.
Taksici Tommy geri döndü.
Heard some guests complaining.
You're volunteering to clean toilets? Whatever. You got a rag there. Check every deck.
Şimdi dediğim gibi yerlerini bildiğim için yine galiba hepsine soracağız.
Don't I know you from someplace?
Nah, don't think so.
Tanışmadık birader. Benim seninle tanışma ihtimalim yok.
I know you.
Sorry, buddy, I'm from out of town.
Sendikalı değilim. Harranlıyım.
Listen, go someplace else.
Bunların hepsi bizi ters diyecekler. Sonra burada var mıydı? Burada yoktu. Tüm şeyi dolanacağız. Buraları dolanacağız. Burada da vardı sanki birileri ya. Ben yanlış mı geldim acaba? Neyse ben aşağı ineyim.
Anyone who's any I got him in trouble.
Aşağıda da adamlar var. Onlara soracağız. Önce hademenin yerini bulmamız lazım. Şuradan geçebilmesi lazım yani. Neden geçemiyor bilmiyorum. Dediğim gibi 3. oynadığım için birazcık
Can't believe I got it.
moralim bozuk.
Drink's still done, the guy said.
Harbiden bu kadar da olmaz. Düştüm yani, mod olarak düştüm şu anda.
See a janitor any place?
Çok heyecanlıydım.
Yeah, but,
Acayip düştüm. İnanılmaz düştüm.
drunk in the engine room.
Hademe ile konuş.
He's a man with connections.
Gelelim böyle.
Where else do you think the
Bu aşağı kattaydı. Evet. Nerede? Ha, şuradaydı.
Ah, you took your time.
Boş yapma hadi, ver şu anahtarımı veriyorsun, ne yapıyorsan.
Tommy, right? I hid the gun in the john on the Stern. Mid-deck.
Where's Stern?
Next floor up. Right above us. Keys on the table there.
Burada verdiğim çok orijinal tepkiler vardı. Şu anda bu tepkilerin hiçbirini veremediğim için üzgünüm.
You ever say my name again, and you'll be found floating outside.
Yani bana bundan sonra adımla seslenme lan.
Yeah, I get that.
Benim adım Tommy değil lan. Ölüm. Bana var ya şurada böyle 3 kere ölüm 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 de ben senin tepene inerim bak. Nereden inerim? Buradan bir yerden inerim tepene.
You're with Salieri.
What are you gonna do about it?
Well, I'm gonna give you a beat for starters.
Babayı döversin. Ağzına tükürdüğümü seni. Sen amına kodum kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin lan? Bir dakika. Bunu atacağım. Buraya atabileydim iyiydi ama. Buraya atamam yüksek ihtimalle. Burada da insanlar görür gibi geliyor ama. Aha. Tamam. İşte mesleki deformasyon. Neden? Ben bu hareketi neden yaptım? Assassin's Creed oynaya oynaya kafayı yedim. Yani insanlar görmesin, şu olmasın, bu olmasın. Çünkü burada da aslında ileri bir dönemde suikastçıyız birader şu anda. Suikaste geldik biz buraya. Mantıken düşündüğünüzde aslında yaptığım doğru diye düşünüyorum ben bir yandan.
Where the fuck are you?
Sen buralara düşecek adam mıydın lan? Sen kendi taksisiyle para kazanan bir adamdın. Sonra bizim o halay ekibindeki mallar geldiler. Seni bu işin içine soktular. Yani hiç mi anlamadım bu mallardan olmaz diye. Oğlum iyiymiş lan şurası. Şş. Şöyle, şurası şöyle dursun da burayı kapak yapayım ben. Tamam. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Neyse devam edelim. Yukarı kata çıkacağız. Sonra şuradan bir tane adam çıkacak. Bakın şimdi bak iyi izleyin. Bak. Nereden biliyorum? Üçüncüyü oynadım çünkü. Bu az önce mesela oynadığımda bana bakıyordu. Bu sefer bakmadı. Bu kat var ya bak bu kat şu anda. Bu kat birazdan var ya Çin kerhanesine dönecek. Çin kerhanesine dönecek cidden bak. Ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Bakış noktasına geldim.
Ricotto muydu?
Hey, John. Hope you're enjoying yourself.
Gilotti'ymiş. Ricotto nereden çıktı ya?
Long as the bar stays open, Counselor.
Good man. Have another for me.
Ricotto neydi ki?
Good to see you. Thanks for coming.
Ricotto. Ricotto bir dakika. Bu mal mal konuşurken ben Ricotto'nun ne olduğuna bakayım. Ya bildiğim bir şey yüksek ihtimalle.
Hey, thank you, everyone. Yeah, thank you. Welcome to my little party, right?
Ricotta'ymış hacı o. Benim peynirmiş.
So, as you all know, it has been a tough time.
Nasıl bir peynir oğlum bu? Resmini sağa sola bir yere koyacağım.
My dear son Billy left us. An innocent pawn in a deadly gang war.
Bu nasıl bir peynir lan bu?
A victim of the deceased that is organized crime.
Abi hiç alakam yok.
Since that day, I have lived only to eradicate this disease.
Hiç alakam yok yani. Şu sağda solda bir yerde vardır yüksek ihtimalle. Ricotta denilen şeyin.
Is a day of celebration for my 50th birthday.
Ricotta mıdır, ricotta midir? Sağa sola bir yere koymuşumdur resmini.
For a brighter future, for love, heaven.
Şimdi bu havai fişekler patlayacak şimdi birazdan.
The criminals will be driven out of town.
Ve burası bak şurası Çin kerhanesine dönecek.
Like rats in the water.
Çin kerhanesinde de hiç gitmedim.
Thank you, everyone. And now some fireworks, huh?
Yani gitmiş gibi hani bana sorabilirsiniz. Nereden gördün? Nereden biliyorsun? Falan diye sorabilirsiniz. Benim tahminim şimdi bu şeyden ötürü, havai fişeklerden ötürü bak. Birazdan patlamaya başlayacak burası. Mükemmel olacak. Bir dakika şu Giulietti'yi öldürelim. Tamam tek attık. Şu dingilleri de vurayım da sonra çıkıp bana geliyorlar bunlar. Tamam bunu da indirdik. Bak görüyor musunuz? Bak bak bak. Şş. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Görüyor musunuz mu şu anda? Hayır hayır hayır. Saklan saklan bir yere saklan. Çok yanlış yerde kaldık. Çok yanlış yerde kaldık. Burası çok doğru bir yer değil. Şimdi kimin nerede olduğunu bulmam lazım. Şuradan böyle bir kaçmam lazım benim. Kaç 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 şuraya şuraya. Herifler yani lanet adamlar. Abi başlayacağım ama böyle işe ha. Şimdi bir tane adam kaldı diye düşünüyorum. Onun da şurada olduğunu biliyorum. Aa hayır. Aa bir tane adam kalmış. O dingil de böyle yandan çıkıp ateş ettiği için. Normalde yukarı doğru çıkıyordu ya. Yukarı doğru çıkmadığı için ben bunu hesap edemedim. Kaç tane adam var abi? Yani bu hesaba göre iki tane adam olması lazım burada.
İşte konuştun Antoine. Ağzının yerini biliyorum. Amına kodum seni. İndirdim. Yavşamayın, beğenin geçin birader. Adam bitti diye düşünüyorum. Aa, bitmemiş, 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 bitmemiş. Yapacağınız işi tövbe tövbe lan oğlum, kaç tane adam var burada ya? Nerede oğlum o dingil? Ha, gördüm gördüm. Yine konuştun, ağzının yerini biliyorum. Nereden konuşuyor o? Aa, Tommy Gun. Şunları dolduralım hemen. Aşağıda da bir dingil var. Onu buradan indirebiliyor muyum? İndiremiyorum. Çok güzel. Neyse biz canımızı fullleyelim de devam edelim. Korktuğum gibi olmadı en azından. Hani daha kötü oynarım diye düşünüyordum. Ama iyi oynadım. Bence. Bunlar ne yapıyorsunuz ki oğlum siz? Her tarafı kapatmışlar. Bunlar kaçıyorlar. Şimdi şuraya saklanacağım. Burada adam gelecek buraya. Nereye gelecekler? Buraya gelecekler de. Çekilin, çekilin ya, çekilin ya. Kendi kendi canınıza şey çıkartıyorsunuz bak. Ha bu nasıl bir hızlı hareket etmedir ya? Ben bunu anlamıyorum birader. Böyle bir hızlı hareket etme biçimi var mı ya? Nerede lan öteki? Ağzına tükürdüğüm seni. Tamam, şurada bir Thompson var. O Thompson'ın mermisini çekeyim. Çünkü ileride olaylar iyice karışacak. Tam ben haşin bir adam olduğum için burada da başımıza gelmeyen kalmıyor. Birazcık olaya muvafık olduğum için biliyorum nerede ne yapacağımı en azından. Sen adam mısın lan? Sen bana sıkacaksın mı? Sıkacaksın da. Mesela şu anda kalbinden vurdum. Onun ölmesi lazım değil mi? Yani herifler nasıl bir oyun yapıyorlar anlamış değilim. Şurada bir tane adam olacak. Neredesin lan? Neredesin oğlum benim için? Ağzına tükürdüğümün adamı seni şerefsiz köpek ya. Şerefsiz köpek. Aklım gitti lan oğlum. Of.
Korktum oğlum lan, çok korktum ha. Ya o bana doğru gelmiyordu. İki kere gelmedin, şimdi mi geleceksin tuttu şerefsiz köpek. İnşallah te başa atmaz beni. İnşallah te başa atmaz. Zaten mental olarak çöküyüm şu anda. Mental olarak çökük bir durumdayım. Bir de bu bana çok ağır gelir. Cidden çok ağır gelir. Hadi sen oğlum sen de ya. Neredeyiz? Ben Thompson buldum muydum? Ha, Thompson bulmuşum. Yani harbiden yorucu bir iş bu ya. Vallahi yorucu. Bu kapı açıktı sanki lan. Abi bu ayıp ama ya. Vallahi ayıp ya. Kanı bozuk seni. Ne oldu lan, bir şaşırdınız gibi sanki. Şurada bir adam daha var da. Hadi sen oğlum. Gördün mü? Bence de gördün. Ama uçan mermiyi gördüm bence. Ben şundan alayım. Benim şeyleri. Abi alışılmışın dışında olup şuradan gitsem nasıl olur? Herkes buradan gidiyor diye bence zorlanıyorlar. Ha, buradan gidemiyoruz. Tamam. Yani bu olabilir de adam nasıl ölmedi o hala anlamadım onu. Abi ne yapıyorsun? Ne oldun? Ne oldunuz? Bak bu pezevenk normalde gelmiyordu kanka. Bu pezevenk normalde gelmiyordu bak. Şimdi geleceği tutuyor gerizekalının. Geliyor mu lan? Yine öldürecek bu beni ya. Çok korkuyorum oğlum bundan. Öldüremedin lan. Öldüremedin, ne oldu? Korkuyorum birader, korkuyorum şu anda, bir dakika can doldurayım.
Buraya falan diyorlar bana. Tamam, şuradan hızlıca inelim. Bak yine gel, bizimkiler geliyor, gördünüz mü? Bizimkiler geliyor, gördünüz mü? Bunu öldürmek zor. Bu çok uzakta. Bu çok uzakta. Burayı gördünüz mü ama? Bak burayı iyi oynamadım mı? Bence burada bir beğeniyi hak ettim birader. Ben o kadar söylüyorum. Ne yapıyorsunuz lan? Halay çektiniz mi? Gerizekalılar. Ağzına tükürdüğümüz salakları sizi. Bir boka yaramıyorsunuz. Bak bir boka yaramıyorsunuz. Bir kere bir işe yarasanız okey diyeceğim. Bir boka yaramıyorsunuz. Neyse. Ben yine şöyle göstereceğim size. İyi ki doğdun seni şanslı piç. İnşallah orayı gösterir size. Orada uzak kalmayız yani. Yoksa da ben size anlatacağım ne olduğunu. Sonra bölümü bitireceğim. Evet, olmuyormuş. Sergio diye bir adam vardı. Birkaç bölüm önce Don Morello'nun yanında dolanan. Bu adamı kovalıyordu Vincenzo ile Sam. İşte bu bir tane tren var. O geliyor. Tren yani bunu kovaladıkları için Sergio denilen adam kaçıyor. Bizim iki mal bunu arkadan kovalıyorlar. Bir tane tren geliyor. Bunlar atlıyorlar. Sergio atlıyor bunlardan önce. Geçiyor. Sonra bizim bu iki halay ekibinin yeni üyesiyle birlikte arkasından giderken trenin önünden kurtuluyorlar ama araba sağa sola şaşırıyor. Ağaca tosluyorlar. Sonra konuşuyorlar. Diyorlar ki işte buraya geliniyor. Salieri'ye söylüyorlar. Salieri diyor ki bunu bu az önce öldürdüğümüz Ricochet miydi neydi? O adamı öldüren adam yapsın diyor. Yani bizim üstümüze atıyor yine. Bize bir tane bomba veriyorlar. Bunu da Sergio'nun evinde patlatacağız. Bombacıyız. Önümüzdeki bölüm. Bombacı Niyazi'yiz.
Picks up one more.
Bölüm buraya kadar olsun.
Wants to come heavy?
Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin.
I won't.
Like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Thing he's
Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.
Little Italy.